Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Undertale Fangame'de daha birlikteyiz. Ama bugün bandanayı unutmuşum. Evet, bandanamı da taktım. Bugün saness fight atıyoruz. Herkesin gönlünde, içinde, aklında olan. Abi bu çok troll, bu çok komik. Bunu geçemezsin. Sakın ciddiye almamazlık yapma. Şakayla karışık seni haşat eder dediler. Bilmiyorum. Kimse bana güvenmiyor ama ben bunları zaten çok kolay bir şekilde hallettiğimi düşünüyorum. FNAF'ta da aynı şey oldu. Bedtime Trio'da da aynı şey oldu. Bedtime Trio'yu geçemedim. Epic Tale'da da aynı şey oldu. Güvenmediler bana, geçemezsin dediler. Geçemedim. Ama bunu geçeceğim. Çünkü bu trollmüş yani, ne kadar zor olabilir ki? Sen de benim kanalıma aşağıdan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. İyi seyirler. Bay bay. Evet arkadaşlar, Saness'i geçemiyormuşuz ya. Evet bra. Run this game. Kabul etmiyorum. Ananı oğlum bu ne biçim ses? Oha. Kanka bir dur ya. Ya bir dur ya. Bu mu en büyüğü? E bu büyümüyor. Daha fazla büyümüyor. Böyle mi oynayacağız? E peki sen bilirsin. E peki sen bilirsin de çok seslisin kanka sen sanki ya ama. O biraz bir sıkıntı yani. Şöyle iyice kısalım. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum çünkü yeni başladım. Bu ne yaşandı orada? Oğlum oyundan da çıkamıyoruz. Bettom. Gel lan buraya. Vallahi yollarım Jerry'e. Şapıldağı yersin kafana. He lan bir daha yapacakmış. Stop deyip. Ama bu çok zor. Au! Geçtim, kolaydı. Dead time mı? İşte bu be. Bak bu sesi bekliyordum. Tipe bak. Allah'ım bu ya bu <laughs> Bu çok kötü ya. O zaman bunun yolundan gidelim. Oha çok yemek var. Oğlum bu bayağı zor o zaman. Lan. You suck. Kes. Bu atak çok zevkliymiş bu arada. Oha. Ananın. Zor he. Siz bu videonun sesini kısın. Au! Dur bak, ezberleyeceğiz bunu.
Au! Oğlum yukarı çıkmayacaktım ya. Yes. Bir de yüzü kayıyor ya, yüzü kalıyor orada.
Yazık kafana.
Tam dünyanın en kolay hataydı. Lan! Oğlum bu gelmiyordu. Lan bu gelmiyordu. He, ben yemek yiyince yemek saldırısı. Ah be. Bu zormuş he. Bu kolay değil. Ben size söyleyeyim, bu hiç kolay değil. Burayı no hit geçebilirim aslında ya. Kes. Rüyanda seni Sanesler kovalasın. Çok kötü bir beddua. Oğlum bu çok zor ya burası. Burayı ne yapacağım ben ya? Ha tam yemek yeriz. Bir de burayı böyle daha güzel geçmem lazım. Kabul etmiyorum.
A few moments later.
Böyle bir şey olamaz. İntihar ettim. Ananın a, Mehmet Ali'nin m. Bu gerçek değil mi? Ya beni niye kandırıyorsunuz o zaman? Bana... Evet, busy biraz. Bu ne lan? Au! Buna kaç tane var? Bu da çok kolay diğerine göre. Ben niye vuramıyorum buna? Bu çirkin. Bu çirkin. Oha, seslere bak. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Be a yandım. Be be. Bu <laughs> kulağım kanıyor. Kulaklık takanlar için saygı duruşunda bulunmak istiyorum.
Bu ben değil mi ya bu? Bu benden mi çaldılar bu müziği? Epik, çok epik bir sahne. Kadim. Kadim bir fight. E bu çok kolay ama. Oğlum bu Gaster Blaster'lar bana ateş etmiyor ki. Yo, ediyormuş. Bunların da kafa gidik ya yani, bu Gaster Blaster'ların falan da. Bu anlamadım ben yani. Ne u? Ne kadar sürüyor bu? Geçemeyecek miyim ben bunu? 32 HP'm kaldı ha. Ya burası çok iyi. Ha, 7. turn. 31 can mı? Eyvah. Bunu görenler yorumlara sıcı yazdı bile. <laughs> Eyvah. E u u e u. Aa, bir dakika. Ben de 13.700 takipçim var benim YouTube'da. Ben de eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara sıcı yazın. Şifre veriyorum. Sıcı. Burada ben de YouTuber olacağım. O kuralları unutuyorum. Ne? Ne? Vurama. Aa, vurmuş. He, biraz işler güzelleşmeye başladı bak. Eyvah. Kaç tur var ya? Eyvah. He, bunlar arkaya doğru sıçrıyor. Lan bunları kestirmek de zormuş ha. 10 turn. Tamam. 11'e geçtik. Bu <laughs> komik. Şakalı. Kardeşim bırak ananın. Yemek yok. Kabul etmiyorum bu arada ya. Yemek yok ya. Hiç pay may yok mu ya burada? Legendary Hero. Ben yemek istiyorum ya. Aa! Bir anda daralttı orayı. Yandım. 6 canım kaldı ya. Hayır ya. Boss. Tamam kanki. Tamam. Tamam. Tamam, en çok patron sensin kanki. Ev, ev. Bu 6 can. Full no hit bundan sonra. Ya oğlum 4 canım kaldı ya. Ben niye bir şey söylediğimde hemen tersi çıkıyor ya? Of ya. Kabul etmiyorum ya. O zaman ben başka şeyler istemiyorum. İnşallah 1 milyon takipçim olmaz. Bu videonun 10. dakikasında takipçim 1 milyon olmazsa ben yalancı olmuş olacağım. Böyle bir şey olamaz. O yüzden abone olun. Teşekkür ederim. Böyle de abone istemezsin ya. Ben nereden var ya iyice aç gözlü oldum. Her yerden abone olun diyorum.
Bir de araya böyle sakinleş müzik. Bir dakika, yanacağım. Hayır hayır, o 17. turn. Ya bu kaç turn ya? Bu 31 turn ise var ya çok gülerim. Sans. Tamam, bu kolay. Turn 18. Tamam, bunda çok fazla böyle farklı farklı ataklar yok. Burada yandığım an bittim bu arada. 3 canım kaldı. Yandım bile. Ben niye burada hep can kaybettim ya? Çok saçma. İnşallah Gaster Blaster gelmez. Tek bir Gaster Blaster hamlesine ölürüm. Ananın. O son atak mıydı ya? 20. tur son atak mıydı ya? Şimdi oraya kadar geçip videoyu oradan devam ettiririm.
A few moments later.
Dalga mı geçiyorsun, adam mı seçiyorsun kanki? Geliyor. Geliyor. Bir şey geliyor. Bu oyun da sahte, kabul etmiyorum. Sahtelik nereden anlaşılır? Fatik ölürse sahtedir. Doğru bu arada. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız hiçbir şey yapmayın. Çünkü bu seri devam edemez. Ancak orijinalini oynarım ama Undertale'a devam. Benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Şuraya da farklı fan game'lerin olduğu süper eğlenceli bir oynatma listesi bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir de abone olmayı unutma. Yine de. Bay bay.